Vakıf Başkanı ve eşleri bizi onurlandırdınız. Öğretmenler Günü vesilesiyle düzenlemiş olduğumuz bu geceye katkı sunan Kültür Müdürlüğümüze ve çalışanlarınıza öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Efendim, bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Öğretmenler Günü vesilesiyle devlet, opera ve bale, balesi sanatçılarımızın burada bize vermiş oldukları konseri izlerken önceleri acaba bunu, bu konseri kim buraya bu gece getirdi diye aklımdan geçti ve başkan yardımcımızla kısa da olsa bunu paylaştım. İtiraf etmeliyim ki bir sesin bir bedenle bu kadar mı güzelleşir, bu kadar mı ifade edilir? İnanın ben şahsen kendimden geçtim. Bu vesileyle bir Sayın Belediye Başkanımız Operatör Doktor Altınok Öz esasında burada olacaklardı. Bu konseri beraber izleyecektik. Fakat daha önceden planlanmış bir programı vesilesiyle il dışında olmasından dolayı katılamadılar. Hem sizleri hem de öğretmenlerimizin gününü onun adına kutluyor, selamlarını bir kere size iletiyorum. Öğretmenler olunca, Öğretmenler Günü olunca baş öğretmen Mustafa Kemal'den söz etmemek, işte öğretmen mesleği, öğretmen mesleği bütün mesleklerin üzerinde bir meslektir. Mustafa Kemal'in öğretmeni de Mustafa Kemal'i tespit edip aramızda bir fark olmalı, Kemal ismini veren bir öğretmen değil midir? on yaşındaki bir çocuğu keşfeden öğretmen, icat eden öğretmen, çocuklarımızı emanet edip onların zihinsel ve bedensel gelişimine hizmet eden, onların yeteneklerini sergileyen, onları gelecekteki nesillere örnek olsun diye yetiştiren fedakar, cefakar öğretmenlerimiz. Anadolu coğrafyasında devletin ulaşamadığı, gidemediği, köşe ve bucaklarda bayrağımızı dalgalandıran, Atatürk sevgisini anlatan, ülkemizin yapısını anlatan, bütünsellik içerisinde bizi çağdaşlığa doğru iten, feodaliteden uzak duran, sadece sınıflarında öğrencileriyle öğretmen olmayan, çevrelerine de örnek olabilen o güzel öğretmenlerimizi bir kez daha burada anıyoruz. Baş öğretmenimiz Mustafa Kemal, çağdaş yüzünü öğretmenlerle beraber Bu dünyaya doğru açılan kapıda eğer Türkiye bugün dünyada, Avrupa'da söz ediliyorsa şu yüce insanın öğretmenlere verdiği değerden geçiyor. Diyor en büyük savaşı yaptık ama daha da büyüğünü yapamadık. Eğitim ordusuna ihtiyaç var diyor ve eğitim hamlesini başlatarak o günkü nüfusun yüzde ikilik bir okuma yazma oranı bugün nerelere kadar geliyor.